Tokadan başlayalım. Bunu şöyle yırtamadık. Yapacak bir şey yok. Şöyle. İşte şöyle bir toka. Şöyle takayım. Aa, bu şey nerede? Heh, şöyle bir toka çıktı. Aldım. Bunu açtık ama tekrardan sana göstermek istiyorum. Şöyle bir adet sakız çıktı. Bunu da açayım bir dakika. Ne? Bunu açmayacağım ama çünkü açamadım. Şöyle bir skater çıktı dolaba yapıştırmak için. Ve şöyle bir oyuncak çıktı. Oyuncağını da açacağım. Şu uçak tamamlanmış çıktı ama bu ne? Pervane çıktı bir tane şöyle göstereyim. Bir tane şöyle kılıç gibi bir şey çıktı ama bunu anlayamadım. Bunu birazdan anlarız ya da.
Hadi hızlı hızlı.
Neyse bunu sonra yaparız. Bu burada kalsın. Bunu böyle koyalım. Şimdi bunu açalım. Çok heyecanlıyım. Ay, inşallah aynı şey çıkmaz bunlardan. Çok seviyorum ben. İlk defa aldım. Erdem abim almıyordu. Şişko bana aldı. Yırtalım. Aa, bu değişik bir şey çıktı. Böyle bir sakız, gene sakız <laughs> çıktı. Ve şöyle bir sticker çıktı gene.
<laughs> Getir.
Tam olarak diyemiyorum ama ne yapayım? Açılmıyor.
Ne ben açayım.
Dur ben buldum. Şöyle araba çıktı. Böyle araba çıktı.
Onları yaparız sonra.
Aynen, çünkü acelemiz var, azıcık da kalkalım.
<laughs> Ben açayım mı?
Yok yok, ben açarım. Çok heyecanlıyım.
Ben de bunu açayım.
<laughs> Açma. Açtım. Şişkoma da ağzını açıyor. Ben elimle açıyorum. Ağzıyla açıyor. Bırak ya bir kalanları ben açacağım.
Tamam, burası zaten.
Yırtacağım ama bunu bantlamamışlar.
Aa.
Bunda da bir pembe araba. Aa, bu ne kadar saçma bir şey. Bunda skater çıkmadı.
<laughs>
Ama değişik bir şey çıktı. Bunda böyle kart çıktı. Skater çıkacağına bir tane daha kaldı. Son. Dördünde şu çöpleri bir gösterir misin? Bayağı bir çöp doldu. Şu yatağımda abimin yastıkları var. Ben de şöyle oyuncak doldurdum. Bu ne? Değişik bir şey bu.
Bakalım, göster bize.
Böyle bir şey çıktı. Açalım. Aa, bunları atmayalım. Bunlar özel bir şey. Ha, bir şey değilmiş.
<laughs>
Özel. Bunu pek bilemedim ama. Şöyle mi? Yok, öyle değil. Şöyle galiba. Evet, bu böyle ama yapamadım. Sonra yaparız. Sakız. Bayağı bir sakızım oldu ama. Bunda da böyle bir araba şeyi çıktı, kartı. Bu kadar. Şimdi tekrardan anlatacağım ve oyuncakları yapacağım. Oyuncakları yapacağız. Şu kartları çıkanları şöyle ayıralım. Birbirine ayıralım. Şu sakızları da açalım. Ama